Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün çok sevilen bir lezzet olan su böreği tarifini paylaşmak istiyorum. Gelin şimdi tarifin detaylarına geçelim. beş adet oda sıcaklığındaki yumurtanın üzerine şimdi bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. bir yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Şimdi çatal yardımıyla e, yumurtalarımı güzelce karıştırıyorum. Şimdi karışımın üzerine unumu ilave ediyorum. Evet, şimdi biraz kıvam aldı. Ee, şimdi unu ilavesine devam ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edinceye kadar e, un ilavesine devam edeceğim. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde e, oldu. Şimdi tezgahıma alıp e, yoğurma işlemine devam edeceğim. Yaklaşık bir beş on dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Alabildiği kadar un kullandım. Hamurun kıvamı da bu şekilde. Dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur kıvamına gelinceye kadar un ilavesine devam ediyorum. Hamurum şimdi hazır. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar e, dinlendireceğim. Daha sonra bezelere ayıracağım. Şimdi üzerini e, bir streç yardımıyla kapatacağım. Hamurumuzun kurumaması için.
Mutlaka hamurumuzu bu şekilde kapatalım. Yoksa hamurumuzun üstü kabuk tutar ve iyi bir sonuç elde edemeyiz. Şimdi dinlendirip geliyorum. Evet, şimdi hamurumuz dinlenirken ben peynirlerimi hazırlamak istiyorum. Karışık kullanacağım peynirlerimi. Bir miktar beyaz peynir, bir miktar da kaşar rendeleyeceğim. Siz evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz ama tercihen beyaz peynir çok yakışıyor. Peynirlerimi hazırladım. Şimdi kenara alıyorum. Böreğimin aralarına sürmek için şöyle iki yüz gram kadar köy tereyağım vardı. Şimdi onu eriteceğim. Eritirken biraz da yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave edeceğim. Dediğim gibi yarım çay bardağına yaklaşık da sıvı yağ ilave ediyorum. Eritip kenara alacağım şimdi tereyağını. Şimdi dinlenen hamurumu bezelere ayıracağım. Şöyle bir kez daha <clears throat> yoğuruyorum ve daha sonra silindir şekline getirip dilimleyeceğim. Şimdi şöyle bir aparat yardımıyla çok büyük tutmayacağım çünkü tepsim çok aşırı büyük değil. O yüzden şöyle on iki parça çıktı. Şöyle tepsime çok az un serpmiştim. Yumaklarımı üzerine alıyorum. Evet, bütün hamurlarımı yumak yaptım. Şöyle kurumaması için üzerini bir buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. İyice dinlendirdiğimiz için çok rahat bir şekilde açılıyor.
Evet, hamurumu açtım. Şöyle inceliğini de size göstermek istiyorum. Şimdi e, hamurumu kenara alacağım. Diğer e, yumaklarımı açacağım. Hepsini açtıktan sonra haşlama işlemine geçeceğim. Evet, e, hamurlarımı açmaya devam ediyorum. Şöyle önce biraz merdane ile büyütüyorum. Daha sonra da oklavayla açmaya devam ediyorum. Böyle daha pratik oluyor. Siz dilediğiniz yöntemle açabilirsiniz. Ben sadece fikir olması açısından. Şimdi hamurlarımın hepsini açıp geleceğim. Evet, yufkalarımın hepsini açma işlemim bitti. Şöyle e, tezgahımın üzerine yerleştirdim. Şimdi suyumu kaynatıyorum. Suyumuz kaynadı. Böyle iyice fokurdayana kadar kaynatalım. İçerisine bir miktar kaya tuzu ilave ettim. Ayrıca e, soğuk suyuma da bir miktar kaya tuzu ilave ediyorum. Şimdi yufkamı içerisine bırakıyorum. Ve bir kevgir yardımıyla her tarafını suya batırıyorum. Böyle bir dakika durduktan sonra direkt çıkarıp soğuk suyuma atacağım. Şimdi şöyle eritmiş olduğum tereyağıyla tepsimin zeminini yağlamıştım. Şimdi bir tane açtığım yufkayı haşlamadan taban kısmına yerleştiriyorum. Diğer yufkalarımı haşlayarak ilave edeceğim. Şu şekilde. Evet, şimdi yufkamızı haşlıyoruz. Fazla bekletmeden yufkamı soğuk suyuma alacağım, yoksa parçalanır. Yalnız hem kamerayı tutup hem de e, yufkayı almak biraz zor oldu gerçekten. Kusuruma bakmayın. Evet, şimdi e, hamurumu çıkarıp süzgecime alacağım.
Evet, haşlanan hamurumu şöyle bir süzgecin üzerine alarak fazla suyundan arındıracağım. Ya da bekletebilirsiniz ama çok uzun süre bekletmeyin. Böyle biraz fazla suyunu aldıktan sonra tepsime yerleştireceğim. Şimdi yufkamı tepsime alabilirim. Şöyle kamerada daha iyi çıkması için kenara alıyorum tepsimi. Bu arada ben e, biraz yağ gezdirmiştim yufkamın üzerine. Şimdi ikinci yufkamı seriyorum ve üzerine yağımı gezdireceğim. Şöyle eritmiş olduğum tereyağından bir buçuk kaşık kadar gezdiriyorum ve ikinci yufkamı haşlıyorum. Evet, şimdi yufkalarımız yarı olunca e, peynirlerimi gezdireceğim şimdi orta kısmına. Evet, e, peynirlerimi gezdirme işlemim bitti. Şimdi diğer yufkamı da haşlayıp üzerine yerleştireceğim. Şimdi de yufkamızın üzerine yağımızı gezdiriyoruz. Evet, su böreğimiz hazır. E, son katmanı da haşlamadan koydum ve üzerine yağladım. Şimdi iki yüz derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Evet, su böreğimiz nar gibi kızardı. Şimdi soğuduktan sonra sunumda görüşürüz. Evet, böreğimiz servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.